Cumhuriyet'in ilk kültür ve sanat merkezi, Türk sanat tarihinin en değerli eserlerine ev sahipliği yapan ilklerin binası. Nereden mi bahsediyorum? Şehrin kalbinde ve belleğinde önemli bir yere sahip olan Ankara Devlet Resim ve Heykel Müzesi'nden. Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1926 yılında açılan yarışmada Mimar Arif Hikmet Koyunoğlu'nun çizdiği resmi beğenerek projeyi onayladı. Böylelikle Namazgah Tepesi olarak bilinen bölgede Ankara Devlet Resim ve Heykel Müzesi'nin temelleri atıldı. Müze, Cumhuriyet'in ilk kültür ve sanat merkezi olduğu gibi başka birçok ilki de içinde barındırıyor. İlk Türk Tarih Kongresi 1931 yılında bu binada yapılırken ilk Türk Operası Özsoy 1934'te müze içerisinde yer alan tarihi salonda sahneye konuldu. Müzenin girişinde yer alan gençliğe hitabe, Harf İnkılabı'ndan tam bir yıl önce Atatürk'ün özel isteğiyle bir mermer ustasına yaptırıldı. Anıtsal mermer girişten ulaşılan giriş holünün devamında Türk Ocağı Salonu ziyaretçileri karşılıyor. Salon, binanın mimarlık anlayışına uygun Selçuklu ve Osmanlı dönemine özgü oldukça gösterişli bir yapıya sahip. 400 kişilik görkemli Türk Ocağı Salonu, Cumhuriyet dönemindeki ilk opera gösterisine, konserlere ve tiyatrolara sahne olmuş. Tarihi salon bugün de çeşitli ulusal ve uluslararası etkinliklere ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Ankara Resim ve Heykel Müzesi, Osmanlı'dan günümüze kadar uzanan büyük bir koleksiyonu tarihsel çerçevede sunuyor bizlere. Bu seçkin koleksiyon sayesinde sanatseverler farklı dallarda Türk sanatının gelişim sürecini, inceliklerini gözlemleyebiliyor. Osman Hamdi Bey'in Silah Taciri eseri, Vasili Vereşçagin'in Timur'un Mezarı Başında tablosu ve Zonaro'nun Genç Kız Portresi müzede yer alan paha biçilemez eserler arasında. Türk sanat tarihinin 200 yılını muhafaza eden müze büyük bir kültür varlığına da ev sahipliği yapıyor. Koleksiyonunda çok değerli 2780 resim ve 226 heykel bulunan müze, Türk süsleme sanatı, seramik, özgün baskı, fotoğraf ve etnografik unsurlarla birlikte 3629 eser barındırıyor. Mimari özellikleri, malzeme kullanımı ve binaya ait özgün ögeleriyle müze, ulusal mimarlık anlayışının başkent Ankara'daki anıtsal bir örneği. Yapı, sahip olduğu köklü mazi ile bir milletin estetik ve zarafet anlayışını yansıtan sanat hafızasına da ışık tutuyor. Siz de sanat tarihine ayna tutan eserleri görmek, çeşitli kültür ve sanat etkinliklerine katılmak isterseniz Ankara Devlet Resim ve Heykel Müzesi'ni ziyaret edebilirsiniz.